Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli dostlar, Telegram online Kur'an okullarımızın kayıt zamanını bu videoda açıklayacağım. İnşallah 13 Ocak 23 Ocak arası kayıtlarımız başlayacak. Aynı zamanda programları da açıklayacağımı söylemiştim. Bununla ilgili bir videomuz var. Daha doğrusu bir slaytımız var. Şimdi o slayta geçerek detayları sizinle paylaşacağım. Evet. Şimdi evet. Sesim geliyor inşallah. Şimdi Evet, değerli Kur'an okulları, Kur'an online okullarımızın takipçileri, derslerimiz 23 Ocak'ta başlayacak. Tabi 23 Ocak'a kadar belli kurlarımızın tanıtımını yapacağız. Birinci kur Elif Ba'dan Kur'an'a doğru kuru. Bunun için Elif Ba Okulu'na bu Telegram kanalı, Elif Ba Okulu Telegram kanalına kayıt olmanız lazım. Yani kayıt olmak demek katılmak demek. Telegram'da Elif Ba Okulu yazdığınızda 1850 kişi yaklaşık şu an abonesi var. Bu kanala katılarak buradaki programların nasıl işleyeceğini, sistem hakkında bilgilendirmeleri 2, 3 ve 4 Ocak'ta duyuracağız kanalda. Bunları buradan öğrenebilirsiniz değerli kardeşlerim. Şimdi Kur'an okuluna geçiyorum. 2., 3. ve 4. kurlar Kur'an okumayı geliştirme ve hızlandırma kurları Kur'an Okulu kanalında 5, 6 ve 7 Ocak'ta yayınlanacak programları. Bu okula geçmek için de Kur'an Okulu Telegram kanalına katılacaksınız. Bu kanallara nasıl katılacağınızı birazdan açıklayacağım. Şimdi devam ediyoruz programımızı açıklamaya. 5, 6, 7, 8 ve 9. kurlar, tecvidli okuma kurları. Bu kurların programlarını da yine açıklayacağımız tarihler 8, 9, 10, 11 ve 12 Ocak olacak. Bunlar da yine Tecvid Okulu kanalında, Telegram kanalında açıklanacak. Tecvid Okulu Telegram kanalına da geçişi birazdan açıklayacağım. Şimdi diğerine geçiyorum. 10. kur 14 ve 15 Ocak'ta 30. cüz 28 sure ezberin programları açıklanacak. 11. kur 16 ve 17 Ocak'ta 30. cüz 9 sure ezberin programları açıklanacak. 12. kur 18 ve 19 Ocak'ta hafızlık öncesi 5 sure ezberinin programlarını açıklıyoruz. Bunlar hafızlığa hazırlık ezber kurları, ezber okulları eski ismiyle. Yine Ezber Okulu kanalında, Telegram kanalında bu kurların programını açıklayacağız. İlgili tarihlerde geçiyoruz. 13. Kur hafızlık kurumuz 20 ve 21 Ocak'ta yeni usul hafızlık kuru 13. kur, yani bu programı, hafızlık programını açıklayacağımız tarih de 20 ve 21 Ocak. Açıklayacağımız kanal Hafızlık Yeni Usul diye yazılıyor. Telegram kanalı ve herkesin katılabileceği ortak kur, Kur'an'ı anlamanın bir yolu Risale-i Nur okumaları, Risale Okulu kanalımız. Bu kanalda da yine bu kanalın programlarını açıklayacağız 22 Ocak'ta. Ve böylelikle 1 Ocak 22 Ocak arası, daha doğrusu 2 Ocak 22 Ocak arası tüm okullarımızın ve okullarımızın içerisindeki kurların programlarını açıklayacağız. Bu şekilde bir programımız var. Yeni usul, kur usulü eğitim modelimizde programlar, öncelikli programları açıklıyoruz. Ondan sonra 13-23 Ocak'ta kayıtlarımızı yapacağız. Değerli kardeşlerim, bir yandan kayıtlar devam edecek. Evet, hemen 9 basamaklı Kur'an okumayı öğrenme, geliştirme kur usulü eğitim modelimizi hemen zaten tanıtmıştık. Şimdi hızlıca geçiyorum. Elif Ba'dan Kur'an'a doğru şubesi 1. kur 20 dersten oluşuyor. Bunu bitirenler ikinci kura, tabi başarıyla bitirenler, 60 puan alarak mezun olanlar, başarı belgesi alanlar ikinci kura geçecekler. İkinci kur Kur'an okumayı geliştirme şubesi. Bu kurda da yine 20 ders olacak. Günlük yarım sayfa Kur'an okunacak bu kurda. Yavaş yavaş sindire sindire inşallah bu kur Kur'an okumayı sizin geliştirmenizi sağlayacak. Geliştirme kuru. Aynı zamanda bazı bilgiler verilecek yine Kur'an'la ilgili. Yani Kur'an okumaya geçmekle kalmayıp okumanızı geliştirme usullerini, yöntemlerini anlattığımız bir program, kur programı. Buradan mezun olanlar da 3. kura, yani Kur'an okuma hızlandırma şubesi, günde bir sayfa okuma yapılacak. Bu kurda da bununla ilgili yine programları açıklayacağımız tarihi biraz önce bildirdim. Sıralama bu şekilde devam ediyor. 4. kurumuz Kur'an okumayı hızlandırma 2 şubesi. Bu kurda da yine günde bir veya iki sayfa, iki sayfaya çıkarılacak bir programı var. Ve 5. kura geldiğimizde tecvid okuluna geçiyoruz artık. 1. kur Elif Ba Okulu, 2, 3 ve 4 Kur'an Okulu kanalından devam edilecek. Bu bütün programlar bu kanallarda. Ve 5. kur tecvid okumaya geçiş şubesi, tecvid derslerinin olduğu, tecvid derslerinin verildiği, tecvid öğrenmenin yapıldığı, uygulamaların yapıldığı yavaş yavaş bir kur programı. Bununla ilgili de yine programları açıklayacağımız tarihleri bildirdik. 6. kura geldiğimizde artık tecvidli okumaya geçiyoruz. Günde 3 sayfa. 5. kurda da yine 1 sayfa tecvidli okuma olacak. 6. kur dediğim gibi tecvidli okuma 1, günde 3 sayfa. 7. kur günde 5 sayfa. Tecvidli okuma 2 diyoruz buraya da. Geldiğimizde bir sonraki basamakta tecvidli okuma 3, 8. kur günde 7 sayfa ve son kur okuma öğrenme kurlarında 9. kur tecvidli okuma 4 kuru. Bu da 9. kurumuz. Burada da yine günde 10 sayfa okuyarak hatimi inşallah tamamlanacak. Kur'an-ı Kerim'in baştan sona okunmuş olacak bir kişi Elif Ba okulundan başlayarak bu basamakları tırmandığında inşallah 9. kurda hatimle sistemi tamamlayacak. Tabi sistemin birinci bölümü. Gelelim sistemin ikinci bölümüne. Bu da hafızlık altyapısı kazandırılıyor. Bu 10. kurda ezber okulu 28 sure. Bu eski şeyimiz burada kalmış. Bunu düzelteceğiz. 25 sureydi. Buna 3 sure daha ekledik. 30. cüz 12 sure diyor. Burada bu da eski programımızdan kalma. Buradan da 3 sureyi aşağıdaki ezber okulu 1'e geçirdik.
Böylelikle ikisi dengelendi. Yani ikisi de tam 28 ders olacak. 4 sure ezberiydi eski programımız. Ona bir sure de ekledik. 5 sure olacak. Ve yeni usul hafızlık kurumuz 13. kur artık. Burada da yine hafızlık yapılacak. Bununla ilgili programları açıklayacağız. Evet, inşallah bu kurları bitiren kişilerimiz hafız veya hafize olabilecekler. Rabbim inşallah bizlere de sizlere de şevk versin. Bu programları inşallah uygulayalım. Bu sistemden inşallah hayırlısıyla hafızlarımız çıksın, hafizelerimiz çıksın. Biz de bu yolda inşallah hizmet edelim. İhlasla, samimiyetle Rabbim inşallah bizlere nasip eylesin. Online Kur'an okullarımızın sistemi bu şekilde. Hemen Süper Şube'yi tanıtalım. Bu sistemimiz Süper Şube ismi nereden geliyor? Baş harflerinden geliyor. S harfi sistemli olduğunu gösteriyor bu sistemin. Ücretsiz. Ücretsiz olması disiplinsiz olduğunu göstermiyor. Evet, bir ücret beklemiyoruz ama biz talebelerimizden özellikle düzenli, tertipli, disiplinli olmalarını bekliyoruz. Zira başarının en önemli şartlarından birisi düzenli çalışmak, az da olsa devamlı olmak. Bununla ilgili zaten derslerimizde açıklamalarımız, bununla alakalı telkinlerimiz olacak. Az da olsa devam etmek çok önemli. Sistemimizin en önemli özelliklerinden birisi disiplinli, düzenli bir sistem. Ücretsiz olması zaten başlı başına bir güzellik, imkan. Evet, pratik. Yani Telegram üzerinden yapacağız. Ayrı bir internet sitesiyle bunları, yani bu sistemi Telegram üzerine koyduk. Ta ki herkes Telegram kullanmayı da öğreniyor bu arada. Ve Telegram'ın da bu güzel sistemini öğrenecek. Etkili birçok 500'den fazla şu ana kadar mezun ettiğimiz talebemiz var. Bununla ilgili yorumlar var. Yorumları da bu videonun altında linklerini görebilirsiniz. Kur'an okulları yorum diye hemen videonun açıklama kısmında okuyabilirsiniz. Referanslı bu kişiler, yani bu sistemde mezun olan kişiler bizim referansımız oluyor. 20 derslik programı olan disiplinli özel sınıfa, Telegram grubuna biz bu baş harflerden çıkardığımız bir akrostiş ve şube, yani grup adına da biz şube diyoruz. Okulun sınıfına şube dendiği gibi biz de bu sistemimiz bir okulun sınıfı, özel sınıfı gibi. Dolayısıyla bu Telegram grubun ismine Süper Şube adı veriliyor. Bu özelliklerinden dolayı değerli kardeşlerim, bunu da böyle açıklamış olduk. Geldik süper şubelerin özelliklerine. Telegram'daki şube dediğimiz Telegram gruplarının 20 derslik eğitim ve öğretim programı oluyor. Günlük takip ve yoklama sistemimiz var. Künye sistemi diyoruz. Bunlar açıklanacak. Zaten açıklanıyor soru cevap kısmında. Soru cevaptan yine bu videonun altındaki linklerden Kur'an okulları soru cevap diye bir link var. Orada künye sisteminin ne olduğunu detaylı öğrenebilirsiniz. Özenle hazırlanmış günlük videolu dersler. Bunlar güncelleniyor. İnşallah daha da güncellenecek. Online canlı yayınlar ve soru cevap grupları. Yani bu gruplar Telegram gruplarının özelliği canlı yayın linklerinde veriyoruz. Aynı zamanda soru cevap zamanları oluyor. Burada öğrenci hem ders dinlerken, videolu ders dinlerken aynı zamanda bizle canlı olarak bağlantıda sağlayıp soru cevaplarını, sorularını sorup cevaplarını alabiliyorlar. Ödev yapma ve not tutma, ödev kontrolleri yapılacak bu süper şubelerde. Ödevler çok önemli. Öğrenciyi geliştiren, dersi pekiştiren ödevler. Online deneme sınavı, ara sınav, vize ve final sınavı, toplam 4 sınav olacak süper şubede. Ama normal kanaldan takip edenler için böyle bir imkan yok. Yani kayıt olup gruplara katılan kişiler Telegram gruplarına, süper şubelere 4 tane sınava girecekler ve bu sınavların 3 sınavın ortalamasına göre deneme sınavı da sistemi tanımak açısından ilk yaptığımız sınav. Evet, devam ediyoruz. Sınavlar, ödev puanı, katılımlı not sistemi. Yani ödevleri de burada puana katıyoruz. Sınıf ders programını, sınavlarının sadece ortalaması alınmıyor. Aynı zamanda final notuna eklenen ödev puanı da notunuza ekleniyor ve toplamda geçme notu olan 60 puana ulaşanlar, bu barajı aşanlar ve sisteme kayıt edilen kişilere özel düzenlenen başarı belgesi verilerek mezun ediliyor.
talebelerimiz ve bu sistemde şu ana kadar 556 kişi elhamdülillah pandemiden bu yana mezun oldu. İnşallah sistemimiz bu şekilde, süper şubelerin özellikleri daha detaylı açıklayacağız ileriki zamanlarda. Yeni süper şube kayıtlarımız biraz önce ilk video girişinde de söyledim. 13-23 Ocak 2023'te yapılacak. 3 ayların başı 1 Recep 1444'te Hicri yılda dersler başlıyor. Recep ayının başı oluyor. Derslerin başlaması yani 23 Ocak 1 Recep aynı güne denk geliyor. Geçiyorum. Recep, Şaban ve Ramazan aylarında her bir ayda inşallah yine ayrı ayrı süper şube açılacak. Recep ayı bitecek. Mezunlarımızı vereceğiz. Şaban ayında tekrar kayıtlar ve Ramazan ayında tekrar kayıtlarla 3 ay boyunca inşallah bu sistemde mezun olan talebelerimiz olacak. Tabii kayıt olanlar, gruplarda devam edenler ve başarılı olanlar sınavların sonuçlarına göre başarı belgelerini alacaklar. Mübarek 3 ayda böyle güzel bir Kur'an öğrenme fırsatı ve ücretsiz. Dediğim gibi tek istediğimiz disiplinli, düzenli ve programlı bir sizin davranmanız. Evet değerli kardeşlerim, sistemimiz bu şekilde herhalde anlaşıldı.
Yayını burada sona erdiriyorum. Yeniden görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.